F T G T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Saçma Sapan bir oyunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu saçma sapan bir oyun bölümümüzde Cesur Top oynayacağız. Gerçekten kafa yedirten bir oyun. Cesur Top, şu videoyu geçelim. Cesur Top harbi kafa yedirtiyor. Çok fena kafa yedirtiyor adama. Adamı çıldırtıyor resmen diyebilirim. Oyun niye açılmadı? Bir saniye. Evet abi, oyun açıldı. Devam. Cesur Top. Şöyle bir nasıl oyuna bakalım. Tamam, ben gerçi bunu oynamıştım daha önce. Oynayalım abi. Bölüm bir. Hadi. Abi o mantar takılıyor işte. Ondan sonra şu gerizekalı şeytan geliyor. Tipsiz. Geliyor. Kaçırıyor kızı. Vuruyor bizimkine. Kızı alıyor gidiyor. Biz de onu kurtarıyoruz. Böyle bir hikayesi var. Dırr dırr diye sesler çıkarıyor. Sinirleniyor bizim arkadaş. Hadi bakalım, hayırlısı. Koçum senin için Allah'a kaldı hadi. Bakayım lan. Neydi lan zıplama? Lan. Ha doğru, kendisi gidiyor tamam. Hop. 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 Allah. Bak böyle sıkıntı bu oyun bak. Sinir, adamı sinir küpü yapıyor bu oyun. Ay Allah belanı. T baştan başlatıyor. Ara ara bayrak koymak gerekiyor. Şuraya bir tane koyamadım lan. Boş tuttu unuttum lan. Hadi. Hop. Ah bak. Allah ah. Ah bak. Koydum. Hop, bölümü yaptım. Daha bu birinci bölüm. Şöyle. Diğer bölüme geçelim. Hadi. Oo, sıkıntı. Şuraya bir tane koysana.
Oo. Lan. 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 Anan. Ananın. Anan. Gelmişin. Lan dur. Lan bakalım. Lan. Oyunun bak. Eşşoğlu eşeğin evladı. Lan dur. Ay. Ay hayvanın evladı seni. Eşşoğlu eşek ya. Ko koydum sonunda geçtim abi bu ne ya? Allah kahretsin seni be. Ay anan. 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 Annen. Eben. Eşşoğlu eşeğin. Ah. Ay geçemedim. Lan oğlum bak. Bu hiç hoş bir şaka değil. Oh. Ya şuraya böyle ya. Ay ana. E ben. Ana! Gelmişlere başlayacağım ben böyle oyunun ha. Hay anan. Anan nerede lan? Anan nerede? Yapanını çağır buraya. Eşşoğlu eşek. Senin gibi oyunun, senin gibi oyunun ben. Sinir küpü atarım bu. Ben bu oyunu yapanın ya böyle oyun olmaz. Kalp krizi geçireceğim. Lan oğlum. Of. Harbi sinir küpü oldum burada, patlayacağım şimdi ya. Birine patlayacağım ben burada, o kadar geçtim eşşoğlu eşek. Ah! Ya. Aa burada burada takılıyorum ben. Ben bu, bura neymiş ya? Ya bura neymiş ya? Koydum oraya bana. Havada doğacak. Anan. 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 Annen. Ah. Bir daha ben bayrak koyacağım oraya. Havada mı doğacağım şimdi? Ay dur orada. Orada zıplama yeri var. Ya anasını satsın, orada göremiyorum ki ben ya. Tamam ellemeyeceğim orayı. E ben. Anan. Anan Allah şu bayrağı geri.
Bu oyun sıkıntı. on bölüm oynayalım bitirelim. Ay. Burada bile takıldım ya. E ben... Lan! Oo, tam üstüne atıyor ama. Nasıl geçeceğim? Tam üstüne atıyor acı. Bir kere benim orada ölmemin imkanı yok, tamam mı yani? At. Lan nasıl ölüyor? Bir dakika, bir dakika, ne oldu lan, ne oldu lan? Ya nasıl ölürüm? Ya nasıl? Ya, ya anam, ya eşo, ya nasıl? Heh tamam ya. Aa, bayrak koymadı. Lan! Ha, happy finish. Evet. Ama bir konuş, ya bir, ko bir konuşturmadın adamı var ya, döveceğim ben böyle oyunu yapa. Ben bu oyunu yapanı ya o kadar geçtim. Lan! Oyunun yapımcısını çağırın lan bana. Lan oğlum. Lan oğlum. Lan oyuncu. Oğlum bak senin yüzünden burada kalp krizi geçiriyorum. Ölüyorum burada, kanter içinde kaldım. Hadi. Hay Allah belanı. Of. Ya of. Lan! Lan oğlum. Ya oğlum ya. He git onun üstüne doğru. Deli midir? Manyak mıdır? Manyak ötesi bir şey bu. Bu oyun manyak ötesi bir şey. Bu oyun harbi manyak ötesi bir şey. Bayrağı koydum, bölüm bitecek. Geç diğer bölümü. beş. altıncı bölümde bitiririm ben bunu ya. Delirtiyor adamı. E ben... E ben! Anan nerede lan seni de şu an için. Ya oğlum bak havada zıplayıp zıplayıp duruyor, benim yanıma sıkma, seni döverim. Çok pis dayak yersin benden. Hop oy os Allah belanı ver. Ay anan. Şurada atla. Koy onu. Onu koy. Onu da koy oğlum. Haydi oğlum. Gidiyoruz. Allah kahretmesin seni be. Tam yerinde öldüm. Zıplama yok buradan. Devam. Yes. Okay. Hop. Yine gitti. Allah kahretsin.
Bu bölüm de tamam. Yes. Bu biraz kolaydı. altı. Ben bu oyunu yapana başlayacağım ama ha. Ya! Lan! Lan bu oyunu yapımcısı nerede? Lan! Ay. Yapımcıyı çağırın bana, döveceğim onu ben. E ben E ben E ben Lan! Bir daha Lan oğlum bak döveceğim ben böyle. Lan ben bu oyunu tokatlarım bak. Ben tokatlarım böyle oyunu bak. Ben böyle oyunu sevmem. Ben böyle oyunu tokatlarım ha. Zıpla canım, zıpla canım. Bir daha zıpla canım. Al canım. Aa, o kadar geldim. Ben böyle oyunu harbi tokatlarım ya. E ben Allah'ın bayrağı geri. Oha, hepsini geri aldı. Çüş. E benim var ya. Bitir video, tamam bitir. Bitir bitir. Ana oyundan da çıkılıyor. He tamam. İşte böyle bir sinir küpü oyun, sinirlendim ben burada parçalayacağım. Verin lan bana bir şey. Of. Neyse. Böyle oyunun linkini atarım ben size, oynama linkini, bence oynamayın ya. Kafayı yedirtiyor adam. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hoşçakalın. Abone olup likelamayı unutmayın.